Aa, parti başlamış. Oo, partiye geç mi kaldım? Mustafa ne yapıyorsun sen, daha gelmedin mi? Yok gel, daha yeni şimdi geldim. Motorum kaza yaptı da. Lan Mahmut. Ne yapıyorsun lan? İyiyim. İyiyim lan. Ne yapıyorsun? Vallahi ben de ya. Aa, lan. Dayı senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var dayı? Dayı senin burada ne işin var? Neyse abi, içecek veriyor musunuz mu bugün? Geçenki gibi. Yok ya, bugün içecek yok, kalmamış. Fanta alacaklardı, almamış. Ha. Hadi dans edelim. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Lan beni nasıl tanımazsın? Sen arıca mı konuşuyorsun? Evet. Tövbe tövbe, arıca konuşan adam var burada. Vallahi kafana ok atarım. Pardon, gitarla kafana vurarım. Gitar bu benim. Oğlum o ne biçim oğlum oğlum o ne biçim gitar lan? Ne bileyim ne biçim kitap gitar gitar olduğunu. Ya bugün şarkı açıyor mu? Açıyorum ya. Onun yanında da ben Ha, çok güzel oluyor lan. Lan. Oo lan. Yani niye herkes kostüm giymişse? Bir seni anladım, sen takım elbise giymişsin. Ama mesela bu dayı niye baykuş? Bu buradaki. Mesela sen zaten böyleydin. Sen sadece pantolonu. Mesela sen niye arı oldun? Ben ben niye bunu giydim? Her şey çok garip. Ben de basıyorum tuşa.
Nırırım dım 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 dım. Nırırım dım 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 dım. Dırırım dım. Çıkar mısın ya? Ha, bu kuralları. Dayı sen ne istiyorsun lan? Sen hiç görmedik bu oyunda. Şey burada da. Dıbıdıdım dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Çıkıt fotoğraf. Herkesle fotoğraf çekelim ya. Şarkı çıkıdı bım dım dım çalıyor ya. Gel lan fotoğraf. Oraya bak. Çıkıt. Ablacığım sıra sende. İlk tanıdıklarımdan başlayalım. Çıkım. Sıra sende. Sen tanımadım. Çıkım. Sıra sende.
Çıkım, dırım, çıkım, dırım, çıkım. Şarkıyı başlatacağım şimdi tam. Seni bir kere de şöyle çekeyim abicim. Çıkıt, normalce çıkıt. Sen de çıkıt ve şimdi şarkıyı başlat. Tıp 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 nım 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 nım. Abicim, o sırada baykuşun içinden konuşuyor. Abicim yeter, dur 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 dur. İçinden konuşmalarımı. Balığı ya. Keşke partiye gelmeseydi, insanlar ne güzel. Şimdi yemekler gelecekti. Bu adam dikkatini dağıttı, yemek gelmiyor ya. Oğlum yeter. Ee, niye dans ediyor? Etrafta atlıyor. Ee, vallahi ya tanıdığım diye değil ama çok sıkıcı. Ya oğlum mahvetti benim. Hepsinin iç konuşması bu arada. Ya oğlum mahvetti her yeri ya. Ee, o sırada o partiye giren. Diyorum ki artık şarkıyı kapat. Yok kapatma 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 kapatma. Hadi hadi dayı halay. Ee, e, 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 Gel gel gel. Hadi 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 hadi. Delirelim. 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 Tamam artık durabilir misin? Yemek gelecek. Onu bekliyorum. Yemek gelmeyeceksin sen. Kıpır kıpır hareket et. Ya. Tıp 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 tıp. Burada biter. Peki bunun delirmelerinden sonra yaşadığım maceranın bölümünün gelmesini istiyorsanız videoya like atın.